Gene kilo mu aldın tombalacı?
Hayır efendim, biraz şişlik var ama.
<laughs> Tombalacıya nefes almak bile yarıyor. <laughs> Oksijen bile kilo yapıyor da.
Neyse, bildiğim kadarıyla gündemde tek madde var. Doğru mu Samuel?
Evet efendim. Yeni bir kumarhane için açış izni.
Pekala. Mesele kumar olduğuna göre adayları senden dinleyelim tombalacı.
İki adayımız var efendim. Biri Şevko. Malum kumar işinin cambazıdır.
Ya diğeri?
Diğeri son zamanlarda yıldızı hızla parlayan bir genç.
Kumar işinde Şevko tecrübeli. Mekanlarının tamamı tıkır tıkır çalışır ve iyi para bırakır. Problem çıkarmaz.
Bağlantıları sağlamdır. Turizm şirketi var. Tel Aviv'den her hafta iki uçak kaldırıyor.
Çakır genç ve hırslı ve hatta çılgın.
Senin gençliğini de biliriz Hüsrev Ağa. <laughs> Pek akıllı uslu sayılmazdın, he?
Sen ne düşünüyorsun tombalacı?
Şevko ve Çakır, adayların geçmişleri, geçmişte yaptığı hizmetler elbette önemli. Ancak bana kalırsa önemli olan başka bir husus daha var.
Nedir o?
Gelecekte kendilerinden neler beklediğimiz.
Doğru. Lakin şunu da unutmamak icap eder. İnsanların istikbale dair vaat ettikleri mazideki icraatlarına bakmadan anlaşılamaz.
Hüsrev Ağa haklı. Şevko'nun geçmişine lafımız yok. Ama ve lakin Çakır'ın da geleceği parlak. Bizler konsey olarak gençlerin önünü tıkarsak, onlar da kendilerine başka çıkış yolları aramaya başlarlar ki bu zannımca hiç de iyi olmaz.
Sen ne diyorsun Nizam kardeş?
Ben başka bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Üzerinde anlaşacağımız adayın adli sicili son derece önemli. Bugüne kadar kanunlarla başı derde girmemiş biri bizi rahatlatır.
Çakır bu alemde kendine bir yer açabilmek için her türlü deliliği yapabilecek biri. Bu ciddi bir problem. Ayrıca kumar işinde hiç tecrübesi yok.
Ne dersin Laz ziya?
Doğru ya doğru.
Hepimiz için hayırlı olsun. Kararı Kılıç kardeşimiz tebliğ edecek.
Merhaba. Merhaba. Bir şey mi diyecektin?
Yo, bekliyorum. Çağırdılar da.
Beni de.
Merhaba beyler. Buyurun. Buraya neden çağrıldığınız hususunda sanırım ikinizin de bir tahmini vardır. Konsey üyeleri yeni kumarhanenin açış izni münasebetiyle siz iki aday üzerinde uzun uzadıya tartıştı.
Şevko'nun bugüne kadar gösterdiği çalışmalar her türlü takdirin üstündedir. Bulunduğu yere hakkıyla gelmiştir. Ve daha fazlasını da hak ettiğine hiç kuşkum yok.
Siz iki değerli kardeşimiz arasında bir tercih yapmak hiç de kolay olmadı. Ancak konsey sonuçta kararını verdi.
Şevko'nun geçmişten gelen liyakatiyle açış iznini hak ettiğini söylemek mümkün. Ancak adalet sadece liyakat değildir.
Lan ben senin onuruna ya da itibarına bir zarar mı getirdim ki?
Sen bana kansızlık ettin tombalacı.
Abi estağfurullah. Benden bahsettiğinizi ismimi kullanmasaydınız anlamazdım.
Senin karının ismini duymasaydım senin yaptığına inanmazdım.
Benim veya ailemin uçaksavar işiyle bir alakası yok. Ama karımın İsrailli olmasından ötürü bu lekeyi taşımam bekleniyorsa yanılıyorsun.
Samuel'in milliyeti, dini bizim kardeşliğimize engel değil. Ama bu alemde karısının lafıyla, adıyla iş yapan adam karı muamelesi görür. Ömrü hayatımda hiç bu kadar aşağılanmadım. Tüm bunları yapan adam karşımda oturuyor ve hala yaşıyor.
Hayal dünyasında yaşıyorsun. İyice bunadın.
Otur yerine.
İyi de tombalacı uçak savarları geçirip malları niye kaybetsin? Herkes herkese kazık atar da sonunda bir şey kazanır. Tombalacının bunda kazancı ne?
Bilmediğin işe girersen sonunda muhakkak bir şey kaybedersin. Bu kadar yüzsüz olursan muhakkak canını kaybedersin.
Bakın, beni meclisinize kabul ettiniz. Kardeş ilan ettiniz. Size yaptıklarımla layık olmaya çalıştım. Şimdi birileri gelip diyor ki bu işin arkasında tombalacı var. Siz de buna inanıyorsunuz. Ben beklerdim ki konsey, İplikçi Nedim gibi herkesin kasası Çakır gibi değersiz bir tetikçi tarafından nasıl kaldırıldı, nasıl sorgulandı bunu konuşsun.
Umarım konsey can güvenliğini sağlar. İplikçinin hayatı hepimiz için kıymetlidir.
Bizzat testere ilgilenecek.
Emredersiniz.
İplikçiye iyi bakın. Laz ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Vurduğun koltuğa dua et.
Bizi güçlü kılan şey üstüne ettiğimiz yemindir. Yeminini kim bozmuşsa kendini de bozmuştur, birliğimizi de bozmuştur.
Tombalacı Mehmet kardeşimiz konseyimize kabul edilmek üzere dışarıda emirlerinizi bekliyor.
Tahkikatı tamam mıdır?
Tamamdır efendim.
Kendisi hakkında son olarak söz almak isteyen var mı? Buyur Hüsrev Ağa.
Tombalacı Mehmet alemde sicili temiz bir arkadaşımızdır. Herkes tarafından sevilir. Dostlarına karşı hesapsız ve cömerttir. İşinde kararlıdır ama hakka da riayet eder. Düşmanları dahi mertliğine kefil olurlar ki bu aramıza alacağımız biri için fevkalade önemlidir.
Buyur Laz ziya.
Yirmi yıl önceydi. Bir arkadaşın taşıma işini yaptı tombalacı. O vakitler henüz taze delikanlı. İçeriden biri üflemiş. Bulgar polisi onu sınırda yakaladı. Haftalarca işkence, falaka. Tombalacının gıkı çıkmadı.
Diyeceğim o ki ketum adamdır. Ser verir, sır vermez.
Evet Necmi kardeş.
Tombalacı Mehmet'i ben de tanırım. Yakınlığımız yoktur. Öyle uzaktan uzağa. Zeki bir arkadaş. Aynı zamanda güler yüzlü ve sıcak. Anlaşmazlık hukukunda aklını kullanır, sulh yoluyla çözmeye gider. Ama o da olmazsa cesareti takdire şayandır.
Senin bir diyeceğin var mı Samuel?
Arkadaşlar gerekeni söyledi efendim. Sonuç olarak Tombalacı Mehmet yaptığımız incelemeler sonucunda bize göre konseyimize katılma hakkını kazanmıştır.
Nizam kardeşimizin bir diyeceği var mı?
Konseyimizin kuralları bellidir. Ancak konseyin dahi değiştiremeyeceği tek yasa üzerine yapacağı yemin hepimizin yeminidir.
Anlaşıldı arkadaşlar. Mehmet kardeşimizi içeri alalım. Mehmet kardeşim, şu andan itibaren konsey üyelerimiz arasına katılma şerefine erişmiş bulunuyorsunuz. Şimdi son kez soruyorum. Kurallarımızı biliyor musunuz?
Biliyorum efendim.
Konseyde kaç türlü yasa vardır?
Tek bir yasa vardır efendim.
Lütfen söyleyiniz.
Suskunluk yasası.
Tekrarlayın lütfen.
Suskunluk yasası.
Bir daha.
Suskunluk yasası.
Mehmet kardeşimize burada bulunan herkes kefil midir? Şimdi birlikte yeminimizi tekrarlayalım. Konseye katıldığım şu andan itibaren
Konseye katıldığım şu andan itibaren
burada bulunan herkesi ailem olarak göreceğime,
burada bulunan herkesi ailem olarak göreceğime,
sebep ne olursa olsun,
sebep ne olursa olsun,
Yüce Konsey ve üyeleri aleyhine hiçbir faaliyette bulunmayacağıma,
Yüce Konsey ve üyeleri aleyhine hiçbir faaliyette bulunmayacağıma,
konsey tarafından verilen emirlere harfiyen uyacağıma,
konsey tarafından verilen emirlere harfiyen uyacağıma,
bildiğim sırları hayatım pahasına da olsa koruyacağıma,
bildiğim sırları hayatım pahasına da olsa koruyacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
namusum ve şerefim üzerine and içerim. Minnettarım efendim.
Lütfen yerinize oturun. İyi günler arkadaşlar. Herkes afiyette mi?
Çok şükür.
Laz Ziya'nın suratını yasık, biri mi kızdırdı?
Haşa.
Sürmene Spor hükmen mağlup. Küme düşmesi kesin. O yüzdendir.
Allah korusun.
Üzme canını Ziya kardeş, yaparız bir şeyler.